Arkadaşlar ben... Ay sesim titriyor heyecandan. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lena. Bugün sizlerle birlikte ormanda 24 saat geçireceğim. Bir tık korkuyorum. Diyeceksiniz ki burada Lucas nerede? Lucas seni bırakmaz falan filan. Lucas'ın haberi yok. Haberi olsa zaten ya izin vermez ya o da gelecekti. Yani öyle düşünüyor kendisi ama onun haberi yok. Birazcık korkuyorum değil. Çünkü orman adı üstünde. Ve bu arada il dışına çıkacağım. Yani ilden çıkacağım. Başka bir ile gideceğim ve ormanlık alan seçeceğim. Bu da beni korkulu bir şekilde korkutuyor. Aslında yanımda bir insan olması benim korkumu az da olsa dindiriyor. Ama tek gitmeyi daha çok düşündüm ve sizin de eğleneceğinizi düşündüm. O zaman şimdi bavulumu hazırlıyoruz. Bu arada bavulla geldim. Hemen açalım. Bir tane böyle uyku tulumu var. Biliyorsunuz ki hava soğuyacak orada. Ben bunu sonra koyacağım. Burada bir tane ışığımız var. Bu çadırımız için olacak. Bu el feneri bulamadım. Böyle ucundan tutup açmalık bir ışık olarak kullanacağım. Pembe ışık veriyor ama olsun. Kameramın şarjı biterse diye yedek bir kamera. Bir tane böyle yatak. Çadırımız olacak ama olsun, yatak aldım yanıma. Bir tane böyle kıyafet aldım. Orası soğuk olacak diyeceğim ama bu da bir yazlık kıyafet. Her neyse. Hep pijamayla gidiyorum bu arada ben bir yerlere. Kapatalım. Evet arkadaşlar, kapattım. Şimdi bunu alacağım. Kafamdan mı çıktı o? Neyse. Bunu şimdi yanıma alacağım. Hemen koymaya çalışacağım. Evet, koydum. O zaman bir çadır kiralayayım. Sonrasında çıkalım. Bir dakika lan. Benim kapım niye açık? Ne oluyor ya? Ya ne yapıyorsun? Ne oluyor ya? Arkadaşlar şimdi. Sen ne yapıyorsun asıl bavulla? Gidiyorsun bir yere. Ben vlog çekiyorum da şimdi arkadaşımın yanına gideceğim. Aa, ben de geleceğim. O arkadaşımdan sana ne? Ya niye ya? Ben de gelmek istiyorum. Canım sıkılıyor burada.
Tamam gel ormana gidelim. Ya ne ormanı? İyi gelmiyorum. Peki. Ben evinde duracağım. İyi dur. Hihi. Arkadaşlar ucuz atlattık. Evet arkadaşlar geldim, şu an ormandayım. Her an ayı falan çıkabilir. Ben bunu hiçbir Tokatuber'ın yapmadığını düşünüyorum. İlk ben çektim diye düşünüyorum. YouTuber'lar çekiyor ama Tokatuber'lar bence çekmiyor. Bana öyle düşünüyorum ben. Bu siz de çekin. Bunu bir akım haline getirebilirsiniz. Bence yapın da. Şöyle denizin oraya kurmak istemiyorum aslında. Şurası güzel gibi. Evet arkası uçurum ama biraz o yüzden buraya yapalım. Ay bir de ateş yakmışlar arkadaşlar, bir dakika. Tamam buraya kurdum. Tamam. Şimdi valizimin yanına bırakıyorum. Hava kararmaya başladı. Çok korkunç bir şey oldu. Sanki bir tık karardı gibi. Her neyse ben şimdi ışık alacağım. Pembe ışık çok mu dikkat çektirir ya? Tamam. Bunu yakacağım bunu. Sabah sabah niye yakıyorum bilmiyorum. Birazcık keşfe çıkacağım. Ama yolları da unutmamam gerekiyor. Çok korkunç bir şey. Ay. Öf ya bir şey çıkarsa. Neyse. Elimdeki lambaya bakın. Aa, burada dere var. Burada atlanabilir aslında ama benim bir travmam var böyle yerlerden atlamakla. Bir ara atlarken içine düşmüştüm de. O yüzden ben şu taşlardan gitmeyi düşünüyorum. Heh. Tamam. Orman bir bomboş. Aa, uzaylı resmi var. Bir dakika, buradaki hayvanlar uzaylı resmi çizemeyeceğine göre sanırım burada eskiden taş devrimiymiş, <laughs> neymiş. Burada bence önceden insanlar gelmiş. Burada da uzay şeyi var. Maketi var. Bir dakika ya, burada uzaylılar mı geliyor? Neyse, burada dere var. Ay arkadaşlar burada su içilir bu arada. Bak içmek için tabanca da bırakmışlar zaten. Ama ben bunu içmeyeceğim. Burada bir kalp var. Hem burası kapalı bir alan. Buraya pek hayvanlar gelmez bence. Öyle düşünüyorum. Allah'ım lütfen hiçbir hayvanı, vahşi hayvanı karşıma çıkarma. Amin. <laughs> Tamam bence çıkmaz ya. Tamam tamam. Gelelim o zaman. Şimdi ben bunu buraya koymak istiyorum. Tamam şimdi bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu Tamam. Şimdi uzaktan gayet gözüküyor. Şimdi hava hafiften soğumaya başladı. Ben o yüzden buradaki kurumuş ateşi yakmayı düşünüyorum. Tabii gitmeden önce söndüreceğim burayı. Ben hafif acıktım, yanıma yemek getirmedim. Maalesef. Şimdi bir tane ağaç bulmaya çalışacağım. Ağaçlık bir yer bulmaya çalışacağım daha doğrusu. O ağaçlıktan yemek toplayacağım. Ama oradan da hayvanlar çıkabilir. Yılan falan fistan. O yüzden çok korkuyorum yılanlardan özellikle. Her neyse. Evet arkadaşlar, hava hafiften kararmaya başladı. Çünkü ben videoyu 4'te başlattım. Saat 5 oluyor. Yanımda telefon da yok bu arada. Meyve arayacağım şimdi. Uf, hiçbir yerde ağaç yok. Ay, neye bastım ben? Meyveye basmışım. Buralar zaten full meyve ki. Ay, keşke basmasaydım meyveye de. Neyse, en azından meyve buldum. Ay, inşallah yabani meyvesi değildir de. Bu ne ya? Bunu yemeyeceğim ben. Bu farklı bir şeye benziyor çünkü. Neyse. Bu da mor erik varmış. Mor üzüm işte. Ben bunları çok seviyorum işte. O yüzden yemeliyim hemen. Harbiden mor üzüm bu. Çok seviyorum. Armut buldum. Ay. Çok güzel. Bir de taze yani, ağacından, dalından bir şey. Çok güzel. Tamam, başka bir yerlerde yok. Bu kadar yemek bana yeter. O ses ne ya? O ses neydi? Huu diye bir ses geldi sanki. Neyse, ben çok susadım. Bir çeşmeden içeceğim. Ay, inşallah hastalanmam bu arada. <laughs> Hava da biraz soğumaya başladı. Ben cropla duruyorum. O yüzden şimdi değiştireceğim. Birazcık yazlık giyineceğim ama bak yine geliyor o ses. Ya da yok, değiştirmeyeceğim üstümü, korktum şimdi. Ben hafif tırsmaya başladım. Ay, bunlar çok güzelmiş. Bu arada yıkamıyorum. Yıkamadan yemişim. Olsun, şimdi yıkayalım.
Çok güzel. Arkadaşlar bak ben korkuyorum ama. Ya çekirge sesleri geliyor. Bak çekirge de ıssızlık gibi geliyor bana. Size öyle oluyor mu? Ama doğa çok güzel ya. Ben böyle çimenlik, ağaçlık yerler. O ne ya? Uf, o neydi? Oo diye kurt avladı ya. Avladı yalnız. <laughs> Neyse. Korkuyorum. Her neyse. Bak yine nerede? Ses bu taraftan geliyor. Dur. Burada duracağım ben. Çimenlik alanlarda yürümeyi falan çok seviyorum ben. Özellikle böyle ağaçların içine girmeyip yürümeyi. Gerçekten yürüyüş çok güzel oluyor. Ses duyuyor musunuz? Kurt böyle ooo yapıyor. Çekirge böyle zi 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 yapıyor. Aşırı korkuyorum yani. Karşıma köpek falan çıkarsa diye. Ben birazcık daha erik yemek istiyorum. Arkadaşlar ben şelalenin başında dalmışım böyle. Neyse şu ağaçsız olan alana gitmek istiyorum. Çünkü orada yani hiçbir hayvan olmayacağını düşünüyorum. Bu ne? Saklanmam gerekiyor. Ölü taklidi mi yapsam saklansam mı? Ölü taklidi yaparsam beni yer. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Tamam saklanayım. Beni mi arıyordu o? Bence ben çadırıma gitmek istiyorum şu an. Aa! Yılan! Yılan! Yılan, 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 yılan. Uyuyor mu? O çok mu ses çıkardım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay. Arkadaşlar yılan görüyor musun? Dil çıkarttı. Arkadaşlar yılan görüyor musunuz? Üf, çok korkunç. Çok çok korkunç. Gerçekten çok kötü bir şey. Arkadaşlar yarasayı gördünüz mü? Ben korkmaya başlıyorum bakın gece gece. Ya buraya geldiyse o sulam denen hayvan. Neyse ben çadırımın içine gireceğim.
Saat şu anda kaç? 9.30 falan. Yarın da bizim dersimiz var. Ben ders çalışmak istiyorum ama kitaplarım yanımda değil. Şimdi diyeceğim Lucas bana kitap getir. Ormanda olduğumu görecek. Olmaz. Artık uyumam gerekiyor demek ki. Videoda zaten 20 dakikalık bir şey oldu. Siz bunu 16 dakika falan izleyeceksiniz. Ben uyuyacağım. Sabah görüşürüz ve dönüşte de görüşürüz. Her yerim kaşınıyor. Ay. Üf. Ya kene girdiyse? Yok ya. Yok yok, kene girmemiştir. Kene girmemiştir. Bakayım. Evet, kene yok. Şükürler olsun kene yok. Uf. Ay karınca. Çık üstümden. Uf, karıncalar gelmiş hep üstüme. O yüzden ormanlar hani hayvanların yaşadığı yer ya. Allah'ım yarabbim, ben niye böyle bir içerik çekiyorum ki? Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin için ormanda bile kaldım ya. Toparlanıp gideceğim. Görüşürüz hepinize. Bunu söndüreyim.